Karakoncolos ateşten yaratılanların dil soyundan gelir. O diğerlerinden farklıdır. Çünkü onun bedeni ses, nefesi kelimedir. Cinlerin eski efendilerinden birinin düşmüş yankısıdır. Kendi efendisinin adını söylemeye cesaret ettiği gün dilleriyle kendi varlığını yaktı. Ama külleri konuşmaya devam etti. O günden beri her sesin içinde bir gölge, her kelimenin ardında bir yankı kaldı. Ve o yankıya insanlar Karakoncolos dedi. Karakoncolos şekil alabilir. Çünkü sahte olan daima tanıdık görünür. O, insanın özleminden biçim yapar. Kaybettiğin sevgilinin yüzü, öldüğünü sandığın dostunun sesi ya da kendi vicdanının kılığı. O bir cin soyudur ama cinlerin bile kaçtığı türdendir. Çünkü onlar kandırır, inandırır. Kandırılan uyanabilir ama inanan bir daha dönemez. O dil şeytanının en sevdiği çocuğudur. Yalanı doğurmaz, yalanı konuşturur. Yüzü yoktur ama yüzleri vardır. Sesi yoktur ama sesleri. Birini hatırlatır, o yüzden korkarsın. Çünkü o ses senin içinden gelir. Bazen bir fısıltı, bazen adının yankısı, bazen sadece nefes. Tenhada orada mısın diye sorar. Cevap verirsen artık orada iki kişisindir.